Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Amazon'un yeni vereceği bedava uğurluk belli oldu. Eğer Amazon Prime'ınız varsa bir aylık ücretsiz denemeyi kullanmadıysanız bu ekranda gördüğünüz uğurluğa siz de sahip olabilirsiniz. Bu uğurluk 26 Şubat'ta hem oyuna hem de Amazon'a eklenecek. 26 Şubat itibariyle Prime Gaming'in web sitesinden alabilirsiniz. Onun dışında yeni skinlerimiz geliyor arkadaşlar. Daha hangi skinler gelecek belli değil. Çarşamba günü eklenecek yeni skinlerimiz oyuna. Bildiğiniz üzere yarın 14 Şubat Sevgililer Günü geldi. Geçen yıl Sevgililer Günü geldiğinde Valorant Sevgililer Günü skinleri çıkarmıştı. Bu sene de öyle bir olay olabilir bence. Sevgililer Günü için ikinci serisini çıkarabilirler skinlerin. Ama bir yandan da buna ihtimal vermiyorum. Çünkü arkadaşlar şu an Valorant'ta olan Tiger seti bildiğiniz üzere efektsiz bir set. Yani Sevgililer Günü skinlerini de ikinci serisini çıkarırlarsa efektli yapmaları lazım. Çünkü bir efektli bir efektsiz getiriyorlar genelde. Arada 2-3 tane efektli getiriyorlar arka arkaya. Diğer yandan değinecek olursak daha Semavi 2 koleksiyonunun da sızıntıları vardı. Eski videolarımda ondan da bahsetmiştim. Semavi 2 koleksiyonu da gelebilir. Yeni skinler için sızıntılar genelde pazartesi salı çıkıyor. Yarın veya yarından sonra sizlerle daha net bir şekilde görürüz. Sizlere kısa bir şekilde yeniliklerden bahsetmek istedim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.